Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere yarın herkese ücretsiz verilecek ödülleri ve oyuna eklenecek yeni özellikleri göstereceğim. Bu tarzda videoların devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Yani bildiğiniz gibi yarın yeni sezonumuz olan İyi Oyuncular sezonu oyuna eklenecek ve hazırda yeni sezon oyuna ekleniyorken ben de sizlere bir Brawl Pass Plus çekilişi yapmak istedim. Ve çekilişi kazanmak için de yapmanız gerekenler oldukça basit abi. İlk olarak dükkanın en sağından içerik üyesi destek bölümünden ustayı destek verilen yapmanız gerekiyor. İkinci olarak ise bu videoya like atmak ve üçüncü ve son olarak ise kanala abone olmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu üç şartı yerine getirenler benden Brawl Pass Plus kazanacak. Ve tabii ki çekiliş kazananlarına da ulaşabilmem için bu videonun yorumlar kısmına da Instagram kullanıcı adlarınızı yazmayı unutmayın diyelim ve çekilişi de bu şekilde açıkladıktan sonra bildiğiniz gibi her videoda ortaya bir iddia atmaya çalışıyorum ve bu videonun da iddiası ise şu olsun. Eğer ki bu videoyu da 5000 like gelirse arkadaşlar yarınki videoda da yine Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım. O yüzden de daha çok Brawl Pass Plus dağıtmamı isterseniz de bu videoya mutlaka 5000 like atıp iddiayı kazanmayı unutmayın diyelim ve tabii ki de ben böyle kuru kuruya videolarda like isteyince arkadaşlar çok fazla öyle like gelmiyor çekiliş bile olsa, ancak ben videoda bir kostüm aldığımda gerçekten o videoya güzel like'lar geliyor. O yüzden de bu videoda yine siz daha çok like atın diye abi. Hemen arkadaşlar geçtiğimiz aşamalı sezonun kostümü olan Ay Kazıcı Mo kostümü şu an dükkana eklendi ve 5000 mücevher karşılığında satılıyor. Çok da tatlı bir kostüm, kendisini de zaten ustada desteklenmişti. Alıyorum abi Laps diye ustada desteklenmişken ve arkadaşlar bu videonun kostümünü de aldık. O yüzden hala like atmayanlar hem çekiliş hem de kostüm için bir like'ı yapıştırırlar diye düşünüyorum abi. Onu da söyleyelim ve şimdi seç diyeceğim arkadaşlar. Mo'nun da aynı zamanda en iyi kostüm bence, aldıklarımız da bunlarmış yanında gördüğünüz gibi. Ve ilk ücretsiz ve kaçırmamanız gereken ödülümüz ise arkadaşlar dükkan kısmında bulunuyor ve yeni ay yılı ödüllerini gördüğünüz gibi son 21 saati var. Yani bugün içerisinde bu ödülleri toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani yarın dükkanın yenilenmesiyle beraber bu ödüller de gidecek. O yüzden mutlaka buradaki 8 rastgele Star Hediyesi ve bir efsanevi Star Hediyesi ödüllerinizi almayı unutmayın çünkü gidecek arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, gidecekler. 21 saat sonra siz bu videoyu izledikten sonra 18-19 saat falan kalmış olabilir. O yüzden direkt ben dükkanın içine girin. Bunları bir affetmeyin. Bunları direkt ben alın. Benim yaptığım gibi. Şu an ben de alacağım, bakalım neler çıkacak içinden. İyi ile alakalı bir şeyler geldi. Güzel. Clancy ile alakalı sprey geldi. Böyle sprey yani kozmetik açıdan bir şeyler verince gerçekten mutlu oluyorum. Çünkü işime yarıyorlar ve bir efsanevi Star Hediyesi açılımı geliyor hocam. Ama şıngır etti. Bari kredi ver. Yok hocam, altın verdi. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi buradaki ücretsiz ödüllerinizi toplamayı unutmayın kesinlikle. 21 saat falan var çünkü gitmesine. Bir diğer yarın herkese ücretsiz verilecek ödülümüz ise yine dükkan kısmında ve herkese pizza adlı bu bölümde durmakta. Ve buraya girdiğinizde arkadaşlar 21 saat sonra Surge Işık Yılı kostümünün, yani bu efsanevi kostümün yarın Surge olan herkese ücretsiz verileceğini hatırlatmak istiyorum sizlere. Ve eğer ki Surge'e sahip değilseniz de arkadaşlar az sonra söyleyeceklerimi yapmayı unutmayın abi. Az sonra da onlardan bahsedeceğim ancak yarın Surge olan herkes burada gördüğünüz efsanevi kostüm ve özel yani mevsimsel bir kostüm olan Surge Işık Yılı kostümünü alabilecek abi. Ücretsiz bir şekilde bu bilgiyi vereyim. Yani 21 saat sonra, yani yarın dükkanın yenilenmesiyle beraber Surge olan herkese ücretsiz verilecek bu Surge Işık Yılı kostümü ve yanına verilen bu diğer kozmetik öğeleri abi, bu bilgiyi vereyim. Surge olmayanlar peki yarın ne yapacak arkadaşlar? Bununla alakalı da sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. O da şu ki abi, bakın burada yazıyor. Bugün Pizza Planet etkinliğinin son günü ancak yine de gün boyunca oynayabilirsiniz demiş abi Brawl Stars.
Twitter'ında paylaştığı gönderide. Yani bugün arkadaşlar Pizza Planet'teki pizzalarınızı harcamanız için son gün abi. Ve bugün 23 saat kaldı bakın arkadaşlar etkinliğin bitmesine. Bu 23 saat içerisinde pizzalarınızı harcamazsanız pizzalarınız buhar olup uçacak abi, hiçbir işe yaramayacak veya bir elmasa veya başka bir şeye dönüştürülmeyecek. O yüzden kesinlikle buradaki pizzalarınızı bir harcayın arkadaşlar bugün itibariyle ve eğer ki pizzalarınız fazla ve 1000 civarındaysa da Surge karakterinin kendisine de buradan yine Supercell birçok kişi benim gördüğüm abi Twitter'da vesaire herkes ekran görüntüsü atmış. Surge'ü olmayanlara özellikle burada Surge karakterinin teklifini veriyor. Eğer ki sizin de pizzalarınız el veriyorsa arkadaşlar mutlaka buradan Surge karakterini pizza dilimlerinizde almayı unutmayın. Eğer ki Surge karakterinizde varsa da arkadaşlar pizzalarınızı harcamak adına buradan rastgele teklifler alabilirsiniz abi. Maksat şey olsun yani, mesela bunu alayım gitsin yani. Maksat arkadaşlar burada pizzalarınızı, pizza dilimlerinizi bırakmayın abi. Yani bunları mutlaka harcayın arkadaşlar. Çünkü buhar olup gidecek dediğim gibi. Ona göre bir şekil yapın abi pizza restoranında. Eğer ki Surge karakterini açmak için de yeterli pizza diliminiz yoksa abi yarın bildiğiniz gibi sezonla yenileneceği için kredilerinizi mutlaka Surge'e verebilirsiniz. Bir şekilde onları tamamlamaya çalışmanız da gerekiyor arkadaşlar ki buradaki Surge kostümünü alabilin abi. Ama bu konuyla da alakalı şöyle son bir şey daha söyleyeyim sizlere. Yarın Surge karakteri olmayanların da bu kostümü alabilmesi için Supercell ekibi bir güzellik de yapabilir arkadaşlar. Kesinlikle yapacak demiyorum ancak benim tanıdığım Supercell bununla alakalı bir güzellik de yapabilir. Yarın artık bekleyip göreceğiz. Eğer ki böyle bir güzellik de yaparsa abi Supercell tarafı usta demişti derseniz arkadaşlar bunu da söylemek istedim. Surge ışık yılı kostümünü nasıl ücretsiz alabileceğinizi sizlere açıkladıktan da sonra arkadaşlar gelin yarın başka hangi şeyler ücretsiz verilecekmiş bizzat Brawl Stars'ın Twitter adresi üzerinden yayınladığı gönderilerden sizlere bir göstermeye devam edeyim. Arkadaşlar yarın herkese Brawl Stars ekibinin ücretsiz vereceği ödülleri Twitter adresi üzerinden göstereceğim ancak bunları göstermeden önce bildiğiniz gibi dün Buzz Işık Yılı karakteri arkadaşlar oyundan kaldırıldı. Ancak geçen hafta paylaştığım bir videoda bizzat Brawl Stars'ın kendisi karakterin 5 Şubat'a kadar oyunda kalacağını yazmıştı. Hatta arkadaşlar bakın videoda burada ve bu videoda gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın burası da Twitter adresi. Ben bunu Türkçe'ye çevirmiştim ve açıklamalarında Brawl Stars'ın Twitter adresindeki o açıklamalar kısmında şöyle yazıyordu. 5 Şubat'a kadar Toy Story'den Buzz Işık Yılı ile ücretsiz oynayın demekte. Yani Brawl Stars Twitter adresine bizzat Buzz Işık Yılı karakterinin 5 Şubat'a kadar oynanabileceğini yazmıştı. Ancak karakteri 4 Şubat'ta kaldırdılar abi. Kendileri yazdılar, kendileri kaldırdılar. Yani nasıl oluyor ben anlamadım. Ve birçok kişi de aslında Twitter'ında bunu yazdığı için Brawl Stars ekibinin aslında 5 Şubat'ta kaldırılacak diye böyle Buzz Lightyear'ın ustalık yolunu böyle sona kadar gelip 5 Şubat'a kadar bitirilecek şekilde bırakmıştı ve 4 Şubat'ta bu karakter bir anda sabah saatlerinde oyundan kaldırılınca birçok kişinin ustalık puanı yarıda kaldığı gibi bir şey abi. Yani ünvanını alamadı bu karakterin. Ve bununla da alakalı Brawl Stars'ın Twitter adresi üzerindeki bu gönderinin altına yazdılar. Yani hani 5 Şubat'ta kaldırılacaktı Twitter'ınıza öyle yazmıştınız falan gibisinden. Ve bununla da alakalı Brawl Stars bir tweet daha attı ve şöyle diyor arkadaşlar bu tweette Buzz Lightyear'ın ustalığında verilen ödüller hakkında: Buzz Lightyear'ın ustalığında talep edilmemiş ödülleri olan oyuncular, yani eğer ki siz ustalık yolunu bitirdiniz veya ustalık yolundaki bazı ödülleri almadıysanız üzerine tıklayıp arkadaşlar bu ustalık ünvanına dahil olmak üzere 6 Şubat'ta yani yarın Kupa sezonu sıfırlandığında, yani sezon yenilendiğinde bunları otomatik olarak alacaklar demekte. Yani eğer ki arkadaşlar siz Buzz Lightyear'la ustalık ödüllerinden almadığınız ustalık ödülü varsa abi dediğim gibi yarın bu ödülleri otomatik olarak sezon bitiminde alabileceksiniz. Ancak daha da güzel bir şey var abi burada. Buzz ışık yılının tam olarak ne zaman ayrılacağını belirten bir oyun içi geri sayım olmadığından, ki burada kendi hatalarını da gizlemişler. Normalde oyun içinde 4 Şubat'ta kalkacak diyordu. Sonrasında Twitter adresleri üzerinden dediğim gibi açıklama kısmı az önce de gösterdim. 5 Şubat'a kadar oynayabileceğimiz yazıyordu vesaire. Böyle bir kafa karışıklığı vardı bu karakterin oyundan ne zaman kaldırılacağı ile alakalı ve bu yüzden de abi bazı oyuncular ustalık yolunu zamanla tamamlayamadı. Bu nedenle ustalık yolunu 15.000 puan ile 15.999 ustalık puanı arasında tamamlayan tüm oyunculara ustalık ünvanına bağışlayacağız demiş ve burada arkadaşlar güzel bir kıyak geçmiş yine Brawl Stars ekibi bizlere. Yani ne demek istiyor? Bildiğiniz gibi Buzz ışık yılının ustalık yolunun tamamı abi 16.000 puana kadar gidiyordu. Ve eğer ki siz 15.000 puan bile yapmış olsanız direkt ben sizi 16.000 puan yaptı sayıyor ve size de ünvanını veriyor arkadaşlar. Ki burada da arkadaşlar şöyle güzel bir şey var. Bildiğiniz gibi Buzz ışık yılı hani sezon bittikten sonra oyundan kaldırılması gerekiyordu. Çünkü onun bildiğiniz gibi her kastığınız onda kupa abi direktmen kupa kutularına gidiyordu. Yani normalde bir karakterin 1000 kupa ve üzerindeki kupaları kupa kutusuna gidiyordu bildiğiniz gibi. O şekilde sayılıyordu. Mesela Charlie ile 1082 kupa yaptı ve bunun 82 kupası arkadaşlar bildiğiniz gibi kupa kutularına gidiyordu. Ancak Buzz Işık Yılı'nın bir özelliği vardı. Kastığınız 20 kupa bile olsa direktmen kupa kutularına gidiyordu. Ve bu karakter oyundan sezon bitmeden kaldırıldığı için dedik ki acaba bu kupa kutularına giden kupalarımız Buzz Işık Yılı'yla kastığımız boşa mı gidecek? Ancak gördüğünüz gibi boşa da gitmiyor arkadaşlar. Mesela şu an benim kupa kutularına giden kupam 1280 olmasına rağmen normalde sadece Charlie'nin kupası 1000 üzeri gördüğünüz gibi. Yani 82 olması gerekirken 1280. O da neden? Buzz Işık Yılı'yla kastığım kupalardan dolayı. Yani Buzz Işık Yılı'yla geçen hafta da belirttiğim gibi eğer ki 1000 kupa yaptıysanız arkadaşlar Buzz Işık Yılı oyundan kalkmasına rağmen kupa kutusuna giden sezon kupanız hala sayılmakta ve sezon sonunda yine Omega kupa kutusunu ücretsiz bir şekilde açabileceksiniz. Bu da yine Brawl Stars'ın bizlere sağlamış olduğu bir güzellik abi. Şu an gördüğünüz gibi benim kupa kutum 1280'deki Omega kupa kutusunu dediğim gibi geçen hafta da paylaştığım videoda herkes ücretsiz bir şekilde alabileceğini söylemiştim. Buzz Işık Yılı'yla çok rahatlıkla ustalığın hem de kupa kasıyordunuz. Ustalık kasın dedim. Ustalık yolundaki ücretsiz ödülleri almak için ustalıkla kasarken güçlü bir karakter olduğu için her türlü 1000 kupa yaparsınız demiştim ve ben öyle yapmıştım arkadaşlar ve yarın gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde ücretsiz Omega kupa kutumu da açabileceğim. Dediğim gibi sizler de muhtemelen Omega kupa kutusunu eğer ki Buzz Işık Yılı'nı 1000 kupa yaptıysanız rahatlıkla yarın yine ücretsiz bir şekilde açabileceksiniz arkadaşlar ki bundan sonrasında Omega kupa kutusunu açmak bir hayli zor olacak arkadaşlar. Çünkü direktmen bütün kupaları sezon kupasına giden bir karakterimiz kalmadı artık. Sezon kupasına kupa göndermek için abi 1000 kupa olmuş karakterlerin üzerine bildiğiniz gibi 1000 kupalar kasmamız lazım ki Omega kupa kutusunu açalım abi. O yüzden birazcık daha zorlaşacak artık bundan sonra Omega kupa kutusunu açmak. Ve onun da haricinde arkadaşlar sizlere çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Supercell Store sitesinde bildiğiniz gibi şöyle bir teklif vardı arkadaşlar. Bakın şurada göstereyim. Bunda son 20 saate eğer hala almadıysanız mutlaka Supercell Store sitesine girip buradaki ücretsiz verilen 8 elmas, 88 kredi ve 888 altınınızı almayı unutmayın. 20 saat sonra bu da gidecek abi. Bu da son şansınız.
Buradaki ücretsiz ödülleri almayı unutmayın. Ben sabitlenmiş yoruma Supercell Store'un linkini bırakacağım ve en aşağıda da gördüğünüz gibi bir ücretsiz 10 elmasınız var arkadaşlar. Bunu da mutlaka alın abi. Bakın aldım ve oyun içine dönelim, ödülümüz gelmiş mi diye. Evet, şu an oyunun içerisine girdim ve Free Gems diyor arkadaşlar. Ücretsiz elmasımız da 10 elmasımız da geldi gördüğünüz gibi. Öncesindeki o gösterdiğim 8 elması falan filan onları almıştım zaten. O son şansınız arkadaşlar. O 8 elmas, 88 kredi ve 888 altın. Onu da mutlaka bugün almayı unutmayın Supercell Store'dan. Onu da hatırlatayım sizlere. Ve şu an yeni Brawl Pass'in de içerisini görüyorsunuz ve arkadaşlar yeni Brawl Pass'in içerisindeki yarınki yeni sezonun kostümü ise aha da burada gördüğünüz Pop Melody, siyah yeşil Melody ve kırmızı beyaz Melody kostümleri arkadaşlar. Normal Brawl Pass kostümü de bu gördüğünüz gibi ve bence çok tatlı bir kostüm. Hemen bir kostümü denemek istiyorum arkadaşlar sizlerle beraber. Siz de yarınki Brawl Pass kostümünün nasıl bir şey olduğunu görün abi. Bence güzel bir kostüm arkadaşlar. Kenji kostümü ama daha iyiydi. Yani bir önceki sezonun kostümü daha iyiydi ama bu da bayağı tatlı bir kostüm arkadaşlar. Yarınki sezonun Brawl Pass kostümü olacak ve iki renk seçeneğiyle beraber gelecek. Her zaman olduğu gibi Brawl Pass'e özel renk seçeneğiyle. Yani siz nasıl buldunuz yorumlara yazın arkadaşlar. Ben güzel buldum şahsen. Yani güzel bir kostüm abi. Mük. Evet, yarın arkadaşlar bir de yeni sezonla beraber bildiğiniz gibi aşamalı sezonda yenilenecek ve yeni aşamalı sezonumuzun kostümü ise Yıldız Poco kostümü olacak. Kostüm şu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlı bir kostüm, hemen bir deneyelim. Ve tabii ki de abi her aşamalı kostümünde olduğu gibi bu Poco'nun aşamalı kostümünde arkadaşlar aşamalı sezonunu oynayaraktan aşamalı storylerin içerisinden ücretsiz bir şekilde çıkartabileceksiniz abi. Onu sizlere söyleyeyim. Ve efektlerini arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Dediğim gibi aşamalı sezonunu, yeni aşamalı sezonunu oynayarak arkadaşlar açacağınız oradaki sezondaki aşamalı storylerin içerisinden tamamen ücretsiz bir şekilde bu kostümü çıkartabileceksiniz bu sezon yine arkadaşlar ki bence güzel bir kostüm Poco ile alakalı. Evet, sezona da uyuyor arkadaşlar. Yani bu müzikle alakalı yeni Good Random sezonuna uyan bir kostüm abi, onu da söyleyeyim sizlere. Ve son olarak şu ay kazıcı Mo kostümüyle de arkadaşlar bir maça girerekten videoyu öyle noktalandırmak istedim. Çünkü videonun sonunda oynayacağım söylemiştim bu kostümle. Bir kostüm deneyelim bakalım arkadaşlar. Ben kostüm bayağı bir beğeniyorum bu arada. Hani şöyle düşünün. Brawl Stars'ta yani Mo'nun en iyi kostümü abi. Daha da bence konuşmaya gerek yok. Yani Mo'nun en iyi kostümü arkadaşlar. O yüzden tatlı bir kostüm. Dur hura! Oğlum ne alıyorsun lan benim şeylerimi? Geliyorum lan, bekle. Hura'yı alabilir miyiz ya? Kral bir gel bakayım. Aynen kanka. Aynen aynen, aç kapıyı. Oha oha oha. Dur bir dakika, dur dur dur. Orası karıştı. Babuş burada mısın? Hop. Hura'yı alabilir miyiz ya? Nasıl alacağız bilmiyorum ama Hura'yı almak istiyorum arkadaşlar ya. Ne yalan söyleyeyim valla Hura'yı almak istiyorum ya. Hura seni alacağım galiba ya kral. Hani soldan birileri gelmezse Hura'yı hurra diye alacağım. Gel buraya, gel gel. Aha Mortis alma onu lan oğlum, alma dedik ya çocuğu ya. Ben alacaktım, ne oldu? Nereye? Hop gel bakayım böyle. Bo ultiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Çok efsane değil mi? Oho! Bebeğim. Abi gerçekten süper ya. Ben bu kostümü acayip beğendim arkadaşlar. Özellikle ultisi harika kostümün. Max. Max to the max. Gel buraya. Hadi maç bitsin. Maç bitecek. Hadi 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 gel gel gel. Hop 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 gittin kral. Geçmiş olsun. Aldım seni de. Jesse gelme öyle alırım. Lem. Lem'in ultisi geldi. Hemen bir geri çekilelim hocam. Aynen kanka. Aynen. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aras Kargo aç kapıyı.
Sen orada taretini de aldın tabii. Sen bir tık rahatsın gibi geldi bana. Oha manyak herif, manyak herif, manyak herif, dur. Dur Piper, ayıp ediyorsun ya. Piper'a görüyor musun arkadaşlar? İnanılmaz. Piper'a bak sen ya. Direkt bize çalıştı ya. Ayıptır ya. Birader ne oluyor ya? Seni alacağım Jesse ya. Sen ya bilmiyorum da hiç iyi değilsin. Piper beni bir sal bro. Yani bilmiyorum ama yani ayıp ediyorsun ya sanki. Piper'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Bana oynuyor. Yani hunharca bana oynamak istiyor. Az sonra ultim gelecek Piper. Seni alacağım. Emin ol seni alacağım. Piper bir bana sıkma da adam alalım ya. Alo. Abi illa bana sıkacak adama bakar mısın ya? Ne olacak şimdi? Aa, aldı beni. Neyse arkadaşlar, kostüm de güzel gerçekten. Ben burada da videoyu noktalandıracağım. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Sizlere yine bir sürü bilgi verdim abi video içerisinde. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalınız ve bay bayınız.